Sahip olduğu tarihi ve kültürel değerlerin yanı sıra zengin mutfağıyla ön plana çıkan Diyarbakır'ın ciğer kebabı, Türk Patent ve Marka Kurumu'nca tescillendi. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası'nca yapılan başvuru sonucu coğrafi işaret tescil belgesi alan Diyarbakır Ciğeri Kebabı da tescilli lezzetler arasına girdi. Kente günün her öğününde talep gören ciğer kebabının tescil belgesi alması dolayısıyla tarihi On Gözlü Köprü'de şenlik düzenlendi. Şenlikte sabahın erken saatlerinden itibaren kurulan çok sayıda tezgahta hazırlanan yaklaşık altı yüz porsiyon ciğer kebabı katılımcılara ikram edildi.